Kral Çıplak, Hans Christian Andersen. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, çok eski devirlerde yaşayan bir kral varmış. Bu kral giyinmeye ve süslenmeye çok düşkünmüş. Süslü kralımız günde on kere elbise değiştirirmiş. Askerlerini denetlerken ayrı, tiyatroya giderken ayrı, yemeğe otururken ayrı, gezmeye çıktığında ayrı elbise giyer, kısaca her fırsatta kıyafet değiştirirmiş. Amacı yeni elbiselerini herkese göstermekmiş. Günün her saatinde elbise değiştirirmiş. Kral nerede diye soranlara giyim odasında diyorlarmış. Ülkenin başkenti cıvıl cıvıl bir şehirmiş ve çok kalabalıkmış. Günün birinde şehre kendilerine dokumacı süsü veren ve dünyanın en güzel kumaşını dokuduklarını iddia eden iki düzenbaz gelmiş. Olağanüstü güzellikte olan kumaşın renkleriyle deseni değilmiş. Bu kumaşla dikilen elbiselerin bir özelliği varmış. Beceriksiz ve aptal insanlar bu kumaşı göremezmiş. Kral, bu elbiselere paha biçilemez. Bu sayede ülkemizin değersiz memurlarını tanıyabileceğim. Becerikliyi budaladan ayırt edebileceğim. Evet, bu kumaş benim için tam biçilmiş kaftan diyormuş. Kral hemen başlayabilsinler diye iki düzenbaza bir sürü altın vermiş. Uyanık adamlar iki tezgah kurmuşlar. Makaralarda ip olmadığı halde sanki görünmez bir ipi tutuyor ve kumaş dokuyor gibi yapıyorlarmış. Durmadan ince ipek ve iyi cins sırma istiyorlarmış. Ama aslında hepsini torbalarına saklayıp boş tezgahlarda gece yarılarına kadar çalışmışlar. Kral, gidip şunların yaptıklarını gözümle bir göreyim diye içinden geçirmiş. Bir taraftan da ya kumaşı göremezsem, ya bir budala olduğumu düşünürlerse diye kaygılanıyormuş. Hoş, kendisinden şüphesi yokmuş ama işi incelemek üzere başka birini göndermeyi daha uygun bulmuş. Şehir halkı kumaşın üstün özelliğini duymuş ve kimlerin aptal ve beceriksiz olduğunu öğrenmek için sabırsızlanıyormuş. Kral, dokumacılara başvekilimi göndereyim, kumaştan iyi anlar, tecrübesi, aklı fikri herkesten üstündür demiş. Yaşlı başvekil iki düzenbazın boş tezgahların başında çalıştıkları odaya girmiş. Gözlerini açarak, hay Allah, bir şey göremiyorum diye düşünmüş ama belli etmemiş. İki dokumacı başvekile sormuşlar. Rengi ve deseni nasıl buldunuz efendim? Yaşlı başvekil gözünü kocaman açmış ve dikkatle bakmış ama hiçbir şey görememiş. Göremez tabii, çünkü ortada bir şey yokmuş ki görsün.
Düşünmüş, taşınmış, Allah'ım ben bir budala mıyım yoksa, aman kimseler duymasın, beceriksiz herifin biriyim ben galiba, kumaşı göremediğimi nasıl söylerim? Dokumacılardan biri sormuş. Nasıl buldunuz? Başvekil gözlüğünü takarak, muhteşem, ancak bu kadar güzel olabilir. Bu desen, bu renkler, evet çok beğendiğimi gidip kralıma haber vereyim demiş. Biz de memnun olduk demişler dokumacılar. Düzenbazlara ne para, ne ipek, ne de sırma dayanmıyormuş. Hepsini cebe indiriyorlarmış tabii. Tezgah boş duruyor ama onlar durmadan çalışıyorlarmış. Kral bir süre sonra kumaşı incelemek ve bitip bitmediğini öğrenmek için başka bir vekilini göndermiş. Bu yeni haberci de tıpkı başvekilin durumuna düşmüş, bakıyor, gözünü kırpmadan bakıyor, bir şeycikler göremiyormuş. İki dolandırıcı yerinde yeller esen desenleri ve göz alıcı renkleri göstererek sormuşlar. Kumaş fevkalade değil mi? Adamcağız ne diyeceğini bilememiş. Adam sen de doğruculuk bana mı kaldı? Otururum oturduğum yerde diye düşünmüş. Kumaşı ballandıra ballandıra methedip seçtikleri renklere ve desenlere hayran olduğunu söylemiş. Sonra da krala giderek eşsiz, göz kamaştırıcı diye kumaşı öve öve bitirememiş. Kumaşın ünü bütün şehirde dillere destan olmuş. Herkes kumaşın güzelliğini abartarak birbirlerine anlatıyormuş. Kumaşın güzelliğiyle ilgili övgüleri duyan kral daha fazla dayanamayıp içlerinde iki vekilin de bulunduğu kalabalık ve seçkin bir topluluğun eşliğinde iki dolandırıcının yanına gitmiş. Kralın vekilleri, harika değil mi? Desen de renkler de tam size layık demişler. Kral neye uğradığını şaşırmış. Bu da nesi? Hiçbir şey göremiyorum. Korkunç. Aman Allah'ım, bir budala olduğumu anlarlarsa mahvolurum diye düşünmüş. Birden toparlanıp haykırmış. Göz kamaştırıcı, harika, tam da benim istediğim gibi olmuş demiş ve sanki gerçekten görüyormuş gibi tezgaha yaklaşmış. Olmayan kumaşı ellerine alıp incelemiş. Diğerleri de yaklaşmış ve görmedikleri halde göz kamaştırıcı demişler. Krala bu elbiseyi büyük törende giymesini bile önermişler. Hep bir ağızdan Göz kamaştırıcı, iç açıcı, nedense azdır diye övme yarışına girişmişler. Herkes sevinç içindeymiş. İki düzenbaza madalya takılmış ve dokumacı başı rütbesine yükseltmişler. Törenden bir gece önce dokumacıların gözüne uyku girmemiş. on altı mumun ışığında sabaha kadar çalışmışlar. Nihayet kumaşı tezgahtan indirir gibi yapmışlar ve koskoca makaslarla havayı biçmişler, ipliksiz iğneyle dikmişler ve sonunda elbise hazır deyip çıkmışlar işin içinden. Sahtekarlar sanki ellerinde elbiseleri tutuyormuş gibi, işte pantolon ve ceketiniz sayın kralım, bir tüy kadar hafif, zaten kumaşın değeri de burada demişler. Sahtekarlar, efendim dilerseniz yeni elbisenizi bir deneyin, boy aynasının önünde yeni elbiseleri prova ederiz demişler. Kral soyunmuş ve adamlar olmayan elbiseleri tutmuşlar, giydirmişler, sözde ilikler gibi yapmışlar. Kral aynada kendini seyretmiş ve şöyle bir dönmüş, bütün dal kavuklar bir olmuş. Ulu Tanrım, kırk bir kere maşallah, ne çok yakıştı. Üzerinizde çok güzel durdu. Ne renk, ne desen diyerek adeta yarışıyorlarmış. Başvekil odaya girmiş. Kralım, büyük tören başladı demiş. Kral, peki hazırım diye cevap vermiş. Kral törende kurula kurula ilerlerken yolları ve pencereleri dolduran kalabalık haykırıyormuş. Ne anlı şanlı kıyafet! Budala durumuna düşmek istemeyen halk kumaşı görüyormuş gibi davranıyormuş. Kral, kral olalı böyle bir hayranlık yaratmamış doğrusu. O sırada kalabalığın arasından güçlükle sıyrılan küçük bir çocuk kralı görünce kahkahalarla gülmeye başlamış. Kral çıplak, kral çırılçıplak diye avazı çıktığı kadar bağırmış. Çocuğun sözlerini duyan kral ve halk şaşkınlıktan oldukları yerde kala kalmışlar. Halk arasında fısıldaşmalar başlamış. Nihayet herkes kralın gerçekten çıplak olduğunu anlamış. Kral çok utanmış ve onuru kırılmış. Başını daha da dikleştirmiş ve arkasında adamlarıyla sarayına kaçarcasına dönmüş.